Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SNOX. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir sabah olsun. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi şeylere gideceğiz. Burada niye 5 tane altın elma var bilmiyorum. Hemen map'imizi açalım. Ha dur. O ne? Ha, malikane. Bir an orası ne olur sorgulayacaktım ha. Şu yerleri merak ettim. Bunlara gideceğiz. Burada da bir yapı var sanki ama yapı gibi durmuyor. Şuralara gideceğiz. Yani nerelerde? Burası, burası, burası. Çıkacağız şuralar, şuralar. Bir de buralara göz atacağız. Ondan önce bir envanter boşaltması yapmak istiyorum. Yemeğimi alayım. Odunum kalsın. Kalsın yemek. Ya bu arada bu totemim tahminimce şuraya gitmiş olabilir. Aynen. Totemim buraya gitti. Sonradan geldi aklıma vardı arkadaşlar. Hiçbir şekilde bakmadım. Ondan bir düşündüm dedim acaba bu buraya gidebilir mi? Yok canım falan filan. Diye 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 oraya gittiğini kabul ettirdik kendime. Buraya bir tane balta lazım. Bu balta çok güçlü değil. Hiç değil hatta. Alt elmalarımızı alalım. Yine burada değil. Olmuş yok mu hiç? Yok galiba. Hemen buradaki chest'imize bakalım. Chest'imiz neredeydi? Siz ben oraya mı chest yaptım? Aha, buraları chest yapmıştım. Bir altın elmamız var. Soğanımız var. Çapamız var. İki dakika şöyle bir envanter düzeni yapayım. Çubuğum var mı lan burada? Hiç bir daha bırakmam gelecek mi? Çubuğum yokmuş. Hemen şuradan kendimize bir tane demir balta yapalım en azından. Bir tekne yapsam daha güzel olacak. Durun. Ha, var zaten. Odunlar bende. İyi gidi kafa. Kafa gitti kafa. Kafa kalmadı. Hemen bir yola çıkalım. İlk nereye gideceğim? Şu önündeki yere gideceğim. Ondan dolayı şu şekilde gitmem lazım. Yani şu yönde gidelim. Ben niye yağmacı görüyorum? Bakacağız. Unutacağız. Hoppa. Bu güzel bir şeye benziyor. Terk edilmiş ev. Hiç umurum değil. Ama bunun altında bir yerde bir şey vardır. Hissediyorum. Aslında yerleşilir lan ki buraya.
Şey havası koymuşlar buraya. Siz deyin. Terk edilmiş. Bu yok. Güzel. O ne? Şapkalı büyücü. Ne? O bu arada güzel yerlere açılıyoruz da. Bu ne? Buna bakmam lazım benim. O ne lan? Kaçma. Öbürü gibi triplingçi be. Abi triplingden ne anlıyorlar ya? Mal mal koşuyorlar. İnsan gel bakayım. Kılıç kılıç kılıç. Ben ölürüm buna şimdi. Ha iyi. Savurması var yani. Bu bir tık daha OP. Güçlü. Çık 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 çık. Bakalım burada ne var. Bu çarpma 5. Çarpma 5 mi lan bu? Yok. 4. Çarpma 4 ya da 6. Roma rakamlarım hiç yok. Tek tük var. İndik. Evet. Güzel bir yer. Mekan güzel. İdare edici kral. Devam ki. Aha, bu ne? Minnak türlülük bir ev bu. Yani yaşamalık bir ev. Şimdi somon yenir. Yenir. Ne var lan bu evin altında? Yo. Gezemedim. Bakalım buradan gidelim. Bir madene uğrayalım. Bir takılıyorum evet. Ya yok artık. Çalıya bile takılma var mı? Bir şey görmeden. Bir şey görmeden. De bunun olayı ne? Heh. Ben diyecektim acaba Loot nerede saklamayı planlıyordular? Bir akıllı kendileri sanki. Lan Loot'u saklama değil ki bura merdiven. Az önce bu yolu yok ettim. Bu yolu yok ettim. Neyse. Mağara köprüden geçilir bro. Köprüden gidilir. Bu oyun bir çöküş yaşadı. Burası yeni biyomlar olduğu için yani çankım daha yüklenmediği için kastıracağım. Mecburi kastırsın zaten. Ha, o mobların yeri hala orada ya. İstemiyorum orayı. Üstüme bir sürü sürü yağdılar.
Not bad, not bad. Şimdi size burada yaratık olmama ihtimali sıfır. Ay, yaratık olmama doğru. Olma ihtimali yüksek. Şuraya gideceğim şimdi. Cadı evi orası %90 da. Uğrayalım. Sırayla turluyorum. Bu önümdeki kocaman bir mağara. Bu önümdeki kocaman bir mağara. Net hissettim. Map'e bakarak da yani sezebilirim bunu. Yeah buddy. Bu ne be? Aa, bunlar yapı gibi geldi. Ulan kafama. Gene kuyu var. Lava pool var. Arkadaşlar nedir çok merak ettim. Yani merakıma yenik düşeceğimi hissediyorum. Abi 10 numara portal yaparım da. Tamam ya. Buraya gel gel. O açmayacak. Tek kişilik neyse. İlk portalımı buraya açacağım. 10 numara portal yaparım da. Şuraya ben kapayım. 10 numara portal yaparım derken şimdi bakamadım. Beni bekle. Buraya kır. Bunu kır. Bunu kır. İki tane buraya. Üç tane üstlerine. Arkadaşlar kıskanmayın. Çok güzel portal yaparım ha. Ve buradan akmadı ama. Buradan akıttım. Tamam. Aldım koydum. Aldım koydum. Aldım koydum. Oh! Abi 10 numara 5 yıldız portal yapım yani. Nasıl bir şey lan o? Abi şaka mı lan bu? Asfaltla alakalı lavın yarısı gitti. Ne lan? Kül. Abi külle alakalı. Bu modda kül olur mu bu? Hiç geçmez aklımdan ha. Koydum. Kardeşim bunu feda edeceğimi hissediyorum. Çakmağım yok, çok iyi. Suyumu alayım. Suyu şuradan atalım da suyumuzu feda etmeyelim demek. Tamam, suyumuzu aldım. Çakmağım yok. Yes, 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 yes. At oradan. Abi bu yıllar geçer be. Şunun yanmasını beklemek 10 yılımı alır ha. Abi dedim ya gidelim Nether'a gidelim be. Çakmağımız yok. Tabii sanki çok 10 numara portal yapmış gibiyim ya bir de. Abi iskelet bir git ya. Zombi alır.
İskelet aldı lan. Map'ten gördüm. Bu ne lan? Önümde bir şeyler var. Meteor mu? Ne? What the... Ne? Oğlum iki tane antik kalıntı ne alaka? Hayır sen bana saldırmazsın inşallah. Bak burayı unutmayalım ha. Büyük mağaranın şeyi. Aa burada bir şey var lan. Büyük mağaranın sağ altı. Oo, as bak uyardım seni kral. Benden uzak dur. Böyle ne kadar canım var lan? 55 mi? Ev mi? Vallahi burada uyurum ha. Creeper gel. Creeper gel. Bu az akıl yani. Hemen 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 hemen. Uyu. Şimdi bakalım bu ne? Bunun olayı ne şimdi? Burada bir şey var mı? Buranın bir olayı yok. Buraya at o zaman. Pirinç al. Yani yaşanmalık. Mınnak bir ev. Şimdi sonra nereye gidelim? Şuradan dümdüz gidelim. Şöyle gidelim. Buraya uğrayalım. Sonra eve gidip bitirelim. Yani şuradan dümdüz gideceğiz sonra. Tamam. Öyle de videomuzu bitirelim. Bu bölüm sadece turlayacaktım arkadaşlar. Bir şey yapmayacaktım, haberiniz olsun. O ne be? Aynen cad. Bu ne lan? Ha uçan ada var.
Bu ne oğlum ya? Abi uçan ada var. O ne alakalı? Bro. Bro ne lan? Abi uçan ada var. Ametist parçaları var onda. Neyse cadı ne haber? Abi cadıda bir farklılık var mı? Sadece yatak farkı var. Neyse buraya alalım. Spawn point ölürsek burada doğalım bari. Buradan dümdüz eve gideceğim de o ne ya? Çok tuhaf. Aşırı. Heh, bir de yağmur başladı. 10 numara 5 yıldız. Ha, ölürsek evde doğalım, öyle doğalım diyeceğim de. Eşyalarımın gelmediği geldi aklıma bir an. Eve giderim. Abi bura içimde kaldı ya. Orayı tutmam lazım. Arkadaşlar eve gelmiş bulunmaktayım. Bu bölümü burada sonlandıracağım da. Şunu söylemek istiyorum sadece sizlere. Hani şurada bizim güzel yaratıklarımızın olduğu minimap'ten görebiliyorsunuz. Orayı nasıl lootlayalım? Yani barışçılığa hiç geçmek istemiyorum ama soracağım. Barışçılığa geçip mi lootlayalım yoksa böyle normal zorlukta mı lootlayalım da normal bayağı zor olacak ya. Bir şansımız deneyeceğiz. İskeletler sorun.
Burada size bırakıyorum. Videomuz bu kadardı. Bu bölümde sadece şu tür yerleri gezdim. Nerede? Zaten gördünüz zaten. Şurasını gezdim. Güzel yapılar vardı. Buraya gitmedim. Buraya gideriz sonraki videoda. Yani bir açılma yap. Aha bak bura var. Buracık var. Sonraki videonun olsun bu. Dediğim gibi bu yerleri gezdik. Şurada bak hemen bulayım. Burada cadı var burada. Sorgulamayacağım. Şu değil. Burada. Heh, tam burada Netherite bulduk anlamadığım şekilde. Meteor düşmüş. Böyle yorumlayacağım ben bunu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.